Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmeleri size aktarmaya devam ediyoruz. A B D'li komutandan F otuz beş açıklaması geldi. Alınan Türkiye kararı kurallara aykırı dedi. A B D'nin siyasi askeri işlerden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı Emekli Tuğgeneral Mark Kimmitt, Türkiye'nin F otuz beşlerle ilgili yükümlülüklerini yerine getirdiğini ve programdan çıkarılmasının kurallara aykırı olduğunu söyledi. Antalya Diplomasi Forumu için Türkiye'ye gelen Kimmitt, A A muhabirinin sorularını yanıtladı. A B D'nin siyasi askeri işlerden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı Emekli Tuğgeneral Mark Kimmitt, A B D-Türkiye ilişkilerinde son dönemde S dört yüz, F otuz beş, A B D'nin S D G, P K K, Y P G'ye desteği gibi birçok mesele nedeniyle gerilimin yaşandığına işaret ederek, Brüksel'de NATO zirvesi sırasında bir araya gelen Erdoğan'la Biden'ın bu konular üzerinde birlikte çalışmaya istekli olduklarını duyurduklarını belirtti. A B D'nin Rus S dört yüz hava savunma sistemi satın almasının ardından Türkiye'yi savaş uçaklarını tehlikeye atacağını savunarak F otuz beş programından çıkardığını hatırlatan Kimmitt, Türkiye'nin iki ülke arasında bir ihtilaf olmadığını defalarca dile getirdiğini, bu konuyu araştırmak için bir komisyon kurulmasını önerdiğini, ayrıca F otuz beşlerle ilgili yükümlülüklerini yerine getirdiğini ve programdan çıkarılmasının kurallara aykırı olduğunu söyledi. Mark Kimmitt, Türkiye'nin A B D'nin Suriye'nin kuzeyinde Y P G P K K'ya desteğine Türkiye'nin uzun süredir itiraz ettiğini, A B D ile diğer terör örgütleriyle mücadele etmek için bir başka terör örgütünü kullanmanın anlamsız olduğunu ilettiğini de vurguladı.